Rüzgar eser Tekirdağ'dan dalgalı bayrağımız. Atatürk'ün izindeyiz, Cumhuriyet sevdalısıyız. Yaşasın Cumhuriyet, pedallar özgürlükle dönsün. Neşeli pedal omuz omuza, aydınlık yarınlara
Varol! Az geri kal bakayım. Vay! Bas pedala bas. Aslanım benim be. Neşeli Pedal'ın en küçük üyesi. Neşeli! Neşeli! Aferin Egehan. Hadi Egehan bir daha. Neşeli! Aferin sana.
Neredesin sen? Falan dedim, tanışıyoruz. Ya,
Senden mi istiyor? İyi, olmaz böyle şey ya.
ya dedim şaka mı yapıyorsun dedim ya.
Bak bak.
Ya neyse artık ya çeksin onu çok önemli değil.
Sonra?
Dedim ya beni tanıyorsan dedim söyle ya uğraştırma beni. Niye ben sana resim göndereyim falan. Ya dedi ben dedi böyle o tarz erkeklere bayılıyorum dedi. Senin dedi resmini gördüm bisiklet falan filan.
Ha, tamam bir tane.
Lütfen dedim. Yok kardeşim canım.
Hadi bay bay.
Neyse biz kapadık.
Amin, sağ ol, sağ ol.
Bir gün sonra illa lütfen diyorum. Ben de çektim gönderdim. Oo, bayıldım.
Tam benlik.
Çek dedim biraz. O yüzden bir Boxster hikayem var. Hocam bir de.
Ha.
Varol sen de bir Boxster hikayesi anlatır mısın lütfen?
Ne hikayesi?
Boxster.
Boxer hikayesi.
Evet, Boxster hikayesi.
Neşeli bir hikaye anlattı galiba. Ben anlayamadım.
Yok hocam sen.
Aa, o şey
Katılı özel paylaşacak, değil mi?
<laughs> ya.
Üye olanlara.
Çocuk var abi yanımızda.
Evet Mert nerede paylaşacağız?
Katılı özel.
<laughs> Mert hepsine katılıyor mesela.
Aynen.
<laughs>
Paraya basıyorum veriyor.
Onun yaşı tutuyor mu?
He?
Onun yaşı tutuyor mu?
O tutuyor, tutuyor.
Geceleri saymazsa tutuyor.
Tabii. <laughs>
Tam 30 yaşına geldi be.
Var mı o kadar ya?
Abi canım tam 31 yaşındayım.
Vallahi.
Nasıl var mı o kadar? Hani doğum günü beraber kutladık ya.
Oo, ihtiyar işte be.
Ne bileyim ben 17 miydi 18 miydi? Ben öyle kutladım bunu. Baksana.
Öyle mi?
Tabii canım.
<laughs>
Hanım da bana soruyor. Bu ne kadar kaç yaşına geldi diyor.
Ege ışığı kapatsana.
Ne zaman evlenmiş diyor.
Yanıyor şu an.
Bas bir daha. Tamam. Yanıyor şu an. Az önce yanarlı dönerliydi. Yanıp yanıp çöküyordu.
Adamın çocuğu bile olacak neredeyse be yakında.
Tabii canım.
Şaka yapıyorum ya. Şurada oturduk, rüzgardan boynum tutuldu. Evet, normal yanıyor babacığım. Soğuktan boyun.
Sönmüyor mu?
Yok, yanıp sönsün mü?
Yok yanmıyor.
Sönmesin.
Tamam, devam yansın.
Sen az önce bastığında yanıp yanıp sönüyordu. Şimdi düz yanıyor.
Soğuk orada boynu tutuldu. Hadi.
Fahricim, Fahricim bak sana.
Ya şuna bir şampuan alın da ben vereceğim parasını. Unutuyorum ya. Allah.
<laughs>
Şimdi Toki'den alırız. <laughs> Toki'den alırız bir tane.
Şampuanım bitti. Al sana.
Egehan, sırt çantasında şampuan var mı?
Oo, Ege, hayır, Ege'nin saatini gördün mü?
Evet, eşek.
Az önce annesiyle görüşüyordu.
Bak bak. Evet ya.
Abi o konumunu bilmek için. Parkta çok kalabalık oluyor. Akşam kayboluyor. Ara ki bulasın.
Egehan mı?
Tabii.
E normal.
Şeyde, o uçak var. Uçağın içine giriyorlar. Arka tarafta o şeye gidiyorlar. Top sahasının, basket sahasının o taraflara gidiyorlar. Zaten çok kalabalık. Saat aldı yani. <laughs> Şeyde parkta nerede olduğunu takip edebilmek için.
Egehan.
2 dakika çay içiyorsun, kafanı çeviriyorsun, çocuk yok. <laughs> Nerede bu, nerede?
Abi öyle yapma. Kafayı çevirmişsin. Egehan'ı zincirle bağlayacaksın kendine.
<laughs> İp bağla beline, uzaklaştıkça
Başka türlü kurtarışın yok.
Sen
<laughs>
çekiyorsun.
de yorum yap babacığım, kayda geçiyor. Sen de yorum yap. Sen de bir şey söyle. Sence?
Egehan, gözden kaybolmaman lazım.
Saati aldığımız iyi oldu değil mi?
Bak annem baban çok üzülüyormuş. Gözden kaybolmaman lazım. Seni kaçırabilirler.
Kask var. Kaskın ışıklar var değil mi? Kasktaki ışıklar var.
Adamdaki yakışıklılığa bakar mısın yani?
Zaten onu takip ediyoruz.
Manken. Hocam dur bir röportaj yapıyoruz.
Hiç babasına çekmemiş.
Sen orada otururuz ya biraz orada.
Ama röportaj yapıyorduk Egehan Bey'le.
He tamam.
Hadi yolda yaparız röportajı.
Hadi tamam. <laughs>
Evet, candan çalışıyor. Bisiklet yollarımız yapılıyor. El salla, el salla. Evet. Ne yapacaklar Egehan Neşeli Pedal'a? Vay. Yumurtası var onun yumurtası. <laughs>
Rüzgar eser Tekirdağ'dan dalgalı bayrağımız.
Basıyor adam be.
Atatürk'ün izindeyiz, Cumhuriyet sevdalısıyız.
Yaşasın Cumhuriyet, pedallar özgürlükle dönsün. Neşeli pedal omuz omuza, aydınlık yarınlara yürüsün.
Öteki tarafa yanaşın. Bana yer açın.
Her yolda bir tarih yatar, her durakta bir hatıra.
Egehan! Neşeli Egehan!
Şehitlerin emanetiyle yol alırız hep onurla.
Şuraya bak.
Yaşasın Cumhuriyet, pedallar umutla dönsün.
Varol kaç watt basıyor arkadan? <laughs>
Gözlerimizde bağımsızlık, kalbimizde Türkiye büyüsün.
250 watt basıyordur o be.
Köprü gür ve gururlu sesle güneş doğar Marmara'dan, yükselir sesimiz vatandan.
<laughs>
102 yıl geçse de hep sönmez bu aşk yüreklerden. Son yaşasın Cumhuriyet, pedallar on durmasın, dönsün. Atatürk'ün emanetiyle bu toprakta özgürlük büyüsün. Yaşasın Cumhuriyet, pedallar kalsın. Ha, ha, eh, ah. Her yolda bir tarih yatar, her durakta bir hatıra. Şehitlerin emanetiyle yol alırız hep onurla. Yaşasın Cumhuriyet, pedallar umutla dönsün. Gözlerimizde bağımsızlık, kalbimizde Türkiye büyüsün. Köprü ve gururlu sesle güneş doğar Marmara'dan, yükselir sesimiz vatandan. 102 yıl geçse de hep sönmez bu aşk yüreklerden. Son yaşasın Cumhuriyet, pedallar durmasın, dönsün. Atatürk'ün emanetiyle bu toprakta özgürlük büyüsün. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın neşeli pedal.